Hülya çocukluğundan beri ünlü olmak istiyordu. Vakit namazlarını kılmıyordu. Anne babası namaz için ısrar ettiğinde kılıyormuş gibi yapardı. Üniversite yıllarında kendisini yıldız yapabileceğini söyleyen bir adamla tanışmıştı. Ailesinin itirazına rağmen bu adamla nişanlandı. Artık o bir ünlü gibi giyiniyordu. Hülya bir gün çarşıya çıkmıştı. Bir kadın arkasından şöyle seslendi. Ey güzellerden güzel, Allah'ın senin yüzüne verdiği nuru isyan karanlığıyla söndürme deyince Hülya öfkelenerek bu kadından uzaklaştı, sonra evine geçti. Ancak aklından çıkaramadığı kadının sesi beyninde yankılanmaya devam ediyordu. Kalkıp kendine çay hazırlamaya başladı. Herhalde birazdan geçer diye düşünüyordu. Bu dalgınlıkla elini yaktı. Bu artık son haddeydi. Ağlamaya başladı. Ey ateş, beni dünyada yaktın, ahirette seni tatmak istemiyorum dedi ve abdest alıp yatsı namazına durdu. Önceden namazlarını anne babasının ısrarıyla kıldığı için bu namazı ilk defa kılıyor gibiydi. Namazdan sonra yatağına geçti ancak uyku tutmuyordu. Onu söndürme, onu söndürme diye sesler duyunca tüyleri diken diken oldu. Hüngür hüngür ağlayarak secdeye kapandı. Allah'ım söz, ya Rabbim söz, nurunu söndürmeyeceğim. Bana verdiğin nimetler çokken benim sana karşı şükrüm ne kadar da az dedi. Ertesi gün nişanlısına tövbe ettiğini söyleyince o da alay ederek Hülya'dan ayrıldı. Bu aşamada nişanlının kendisini terk etmesi onu çok mutlu etti. Ya tövbe etmede geç kalsaydı, gittiği kötü yolda az kalsın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözünün muhataplarından biri olabilirdi. İnsanları doğru yola çağıran kimseye kendisine uyanların sevabı gibi sevap verilir. Ona uyanların sevaplarından da hiçbir şey eksilmez. Başkalarını sapıklığa çağıran kimseye de kendisine uyanların günahı gibi günah verilir. Ona uyanların günahlarından da hiçbir şey eksilmez.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.